Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı, ana muhalefet e, lideri. Dün e, Habertürk Televizyonu'nda Suriye konusunda da ayrıntılı değerlendirmelerde bulundu. Bir kere demin de hatırlattığım gibi meselenin e, soğukkanlı bir şekilde değerlendirilmesi ve aniden, acilen, telaşla, panikle bir şeyler yapılmaması gerektiğini hatırlattı. Diyor ki, Cumhurbaşkanlığı sitesinde ayın altısında ne söylemiş diyor. Yani daha geçen hafta sonuna doğru. Esad'a çağrımız olmuştu. Ne yazık ki olumlu cevap alamadık. İdlib zaten tamam ama Humus muhaliflerin elinde bu sıkıntılı yürüyüşler arzu ettiğimiz şekilde değil. Gönül bunları istemiyor. Maalesef bölge sıkıntıda demiş. Cumhurbaşkanı demiş bunları. Sıkıntılı bir durum diyor. Yürüyorlar şeye doğru. Ertesi gün Zafer. Erdoğan'ın elinde MİT var. Sahada Türkiye Cumhuriyeti'nin birçok elemanı var. Biz ana muhalefet partisiyiz. Sağ olsunlar devletin bilgisini, belgesini kendilerine özel gibi tutuyor. Erdoğan durum hiç istemediğimiz gibi ilerlemiyor, hiç istemediğimiz gibi ilerlemiyor. Muhalifler Şam'a doğru ilerliyor diyor. Şimdi bu sözü ben söylemiş olsam dedi Özgür Özel, bugünün on katı eleştiri alırdım. Ben ne dediğimin farkındayım. O gün değil pazartesi Şam düşseydi kimse Özgür Özel bunu dedi demezdi. Kilis'teyim o arada, konuşmayı yaptıktan on altı saat sonra Esad'ın ülkeyi terk etmeyi, ter, terk ettiğini öğrendik diyor. Özgür Özel'in doğru bir yaklaşımı var burada. Acele, böyle bir e, hani ne yaptığını bilmeyen telaş içinde tavırlar, demeçler filan yanlıştır diyor. Soğukkanlı bir büyük devlete, bir önemli bölge gücüne yakışır bir tavırla buraları ele almamız lazım e, demiş. Demiş. Sonra bu Özgür Özel'in, hatırlarsınız dün de ben bu konuya girmiştim. Bir e, Beşar Esad'la görüşme girişimi vardı Temmuz ayı civarında. Bize verdiği, işte benim de K R T'deyken yaptığım mülakatta da e, söylemişti. Yani bir iki güne, bir iki haftaya kadar gideceğiz. Tarihte belli demişti. Sonra o bir şeyden, görüşmeden vazgeçmişti. Hatta ben de sorguladıydım. Özgür Bey niye çıkıp niye vazgeçtiğinizi açıklamıyorsunuz? Ne oldu o süreçte? Bunu bilmeye de hakkımız var demiştik. Sonra diyor ki e, şimdi hepimiz açısından korkulanların olmadığı e, konuya el, el verince benden bir gün önce adam diyecek ki her an Şam düşebilir. Keşke Esad bizle konuşsaydı diyecek. Kimse buna bir şey demeyecek. Ben dedim ki Esad'a çağrımdır. Erdoğan'la temas kurulmadı diyorum. Ben Erdoğan'la yaptığım görüşmede de K K T C Cumhurbaşkanı e, Sayın Aliyev'le yaptığım telefon görüşmesinde de bir yerinde şunu söyledim. C H P şu anda ana muhalefet, son seçimin galibi, Türkiye'nin birinci partisi. Yani ben dış politikaya e, bu şekilde birinci elden yakın ilgi göstermek durumundayım diyorum. Ben Esad'a Esad, e, Esad'a Esed diyerek onu düşman, düşmanlaştırdı diye e, yönetimi eleştiriyor. Benim için Esad her zaman diktatördü diyor Özgür Özel. Yani bir dönem yatımda ailece beraber tatil yapmadım. Sonra işte e, sonradan da terörist ya da ne bileyim işte gayrimeşru diktatör ilan etmedim diyor. Ben de gitseydim Esad'la görüşmeye tavla filan oynamayacaktım diyor. Ona işte bu işin nerelere gittiğini anlatacaktım diyor. Bu Emevi Camii'nde namaz meselesine de girdi Özgür Özel dünkü mülakatında Habertürk'e konuşurken. Dedi ki İbrahim Kalın bir devlet memuru. AK Parti'nin temsilcisi değil. Fiilen bunu sekteye uğratacak işler yapsa da AK Parti'ye sunum yaptı. Kendisine mektup yazdım. Ne oluyoruz? Bize de gelmesiniz, gelmelisiniz dedim. Verilecek bir bilgi AK Parti açısından kıymetli. Son seçimlerin birinci partisi açısından ne olabilir dedim. Allah var geldi. yirmi dokuz Ekim törenlerinde Sayın Başkan mektubunuzu aldım dedi diyor. Sonra bu Emevi Camii'ndeki namaz meselesine değin, değinirken de diyor ki Erdoğan'ın e, namazının kazasını yapmak da MİT Başkanı'na düşmez diyor. iki bin on iki yılında Erdoğan'ın ağzından çok yakında Emevi Camii'ne gideceğiz demişti. on iki yıl önce bu namaz o namaz değil. Şimdi kılarsa da o namaz değil. O kadar şehit, dünya kadar sığınmacı var. O namaz o günkü namazda Erdoğan'ın namazının kazasını yapmak da MİT Başkanı'na düşmez demiş. Şu an için e, Colani ya da işte Golani neyse e, bir görüşme yapmayı e, düşünmem demiş. E, şu andaki tutumları H T Ş'yi kendi haline bıraksan yapacak işler değil demiş. Cumhuriyet Halk Partisi'nin dış politika yaklaşımını da e, özetledi. E, Özgür Özel'in dünkü mülakatında tabii sadece bu konu yoktu. İç politikaya da değindi. Partisiyle ilgili sorulara da değindi. İşte bu Cumhurbaşkanlığı adaylığı meselesiyle ilgili her mülakatta olduğu gibi onlar da soruldu. İmamoğlu mu, Mansur Yavaş mı, siz niye aday olmayacaksınız filan. O konuyu da çok net bir şekilde vurguladı. Dedi ki ben genel başkan seçildiğim gün geçen sene dört beş Kasım kurultayında makam odama gittim ve orada kendi başıma kaldığım, kendimle yalnız kaldığım anda söz verdim dedi. Ben böyle bir makama aday olmayacağım. Öyle bir hırsım, öyle bir hevesim yok dedi. Başka birisini aday yapacağız. Yaptığımız gün görürsünüz dedi. Hatta orada çok ilginç de bir şey yaşandı. Onu da söylemeden edemeyeceğim. Çünkü mülakatın tamamını izlediğim için onu da not almışım. Özgür Özel o bağlamda yani Cumhurbaşkanlığı adaylığı ne olacak seçim filan derken orada bir ilginç laf etti. Bakın şimdiye kadar hiç söylemediğim bir şeyi burada söyleyeceğim size ilk defa dedi. Hatta o Habertürk'teki arkadaşlar da Mehmet Akif Ersoy, Semiha Şahin, öteki Ankara temsilcisi çocuk da Allah dediler manşet çıkıyor ne güzel filan. Fakat tam Özgür Özel anlatmaya başladığı sırada Araya girdiler, böyle abuk subuk böyle girişleri vardır ya bizim meslektaşlarımızın. Ya şurada şunu, ya bırak adam anlatsın, manşet verecek işte. Araya girilince sinirlendi Özgür Bey, dedi ki tamam o zaman vazgeçtim dedi. Madem siz bölüyorsunuz benim sözümü, vermeyeceğim o manşeti dedi. Aman dur yapma filan diye hemen şey yaptılar. Yok dedi, geçti artık dedi, vermeyeceğim. Çok büyük bir fırsatı kaçırdılar belki de. Siz siz olun. Böylesine önemli mülakatlarda, önemli önemsiz ayırt etmeden ama bu kadar önemli bir figürü ağırlamışsınız. Koskoca ana muhalefet lideri, koskoca Özgür Özel. Ya diyor ki size çok önemli özel bir açıklama yapacağım diyor. Sen araya girip hani mundar ediyorsun şeyi, malı. Kaçırdılar fırsatı. Neyse. Bu arada yine Özgür Özel'in dünkü mülakatıyla ilgili çok önemli bir not daha almışım. Bakın Suriyeli mültecilerden filan, sığınmacılardan, onların geri dönüşü için öner, önerilerinden filan bahsetti. Dün de burada aktarmıştım size başka bir yerdeki e, konuşmasından. Diyor ki sığınmacıları geriye döndürmek için teşvik edici bir paket yapmamız lazım diyor. Bir takım somut önerileri de var. Mesela o paketlerden birinde işte öğrencilere e, denklik sağlansın, işte burada okuyanların işte hakları korunsun vesaire. Burada doğmuş büyümüş çocukların eğitimleri güvenceye alınsın filan. Sağlık haklarından ya da sağlık hizmetinden yararlanmaları da güvenceye alınsın diyor. Yani gitsinler ama çok önemli rahatsızlıklarda, ameliyatlarda filan buraya gelebilme hakkı verilsin diyor. Bak hala bağlarını kop- koparmasın diyor. Ve orada şöyle bir laf çıktı aslında. Adam niye gitsin? Bak burada mükemmel sağlık hizmeti görüyor, alıyor filan gibi bir laf çıktı ağzından Özgür Özel'in. Açın kaydı varsa bir yerden dinleyin. Yani ben şimdi burada gösteremiyorum o kaydı. Çünkü telif sorunları filan olduğu için. Orada Mehmet Akif Ersoy, Habertürk'ün genel yayın yönetmeni hemen devreye girdi. Çok dikkatli yakaladı onu, dedi ki aman Özgür Bey, Türkiye'deki sağlık sistemi mükemmel, niye gitsin diyorsunuz? Bak alır burayı keser kullanırlar filan. Hani daha dün Türkiye'deki sağlık sistemi çöktü filan diyordunuz diye. Özgür Bey de cevaben hemen hani durumu düzeltmek için filan dedi ki canım dedi ne olacak, ben dedi canla başla çalışan sağlık personelimizi kastettim, doktorlarımızı, hemşirelerimizi filan. Orada düzeltmeye çalıştı ama ağızdan da o laf çıktı, bak söyleyeyim. Yarın öbür gün kullanırlar. Türkiye'deki sağlık sistemi harika, mükemmel anlamına gelecek bir laf da ettin. Özgür Özel, bak o laf seni arkandan kovalar, onu da söyleyeyim. Mehmet Akif Ersoy helal olsun, orada yakaladı, bak hatırlattı bunu. O laf arkandan gelir. Sığınmacılarla ilgili böyle hani teşvik tedbirleri filan, hani teşvik paketleri sunalım da gitsinler. Çünkü oraya gönderebilmek için insanlara da bir önemli bir takım şeyler sunmak lazım. Hadi gidin deyip de kovalanmaz insanlar demeye getirdi.
Dünkü e, Özgür Özel'in mülakatında tabii parti içi demokrasi, bu e, Lütfü Savaş'ın ihracı falan, ona çok fazla girmek istemedi. İşte seçimlerde aday belirleme, e, bir kurultay söz konusu olabilir mi önümüzdeki yakın dönemde? İşte birileri imza topluyormuş falan filan gibi söylentiler de soruldu. Özgür Özel de dedi ki ya geçenlerde bir gazeteci kardeşimiz galiba Özlem Gürses yedi yüz imza toplanacakmış, yedi yüz delege filan gibi bir şey söyledi. Vallahi ne yedi yüzü dedi, yetmiş değil yedi bile değil filan dedi. Orada kesti onu, yani kurultay filan öyle bir şey söz konusu değil demeye getirdi. E, parti içi demokrasiye riayet ettiklerini, son tüzük kurultayında işte nasıl demokratik bir tüzük e, hazırlığı içinde olunduğunu vesaire bunları anlattı. Parti konusu, parti e, içi meseleleri de bu şekilde girmiş oldu. Şimdi gelelim.